Bir lisede insanların sırlarını ifşa eden ve onlarla uğraşan Simon adında bir genç, dört kişiyle kaldığı ceza dersinde alerjik reaksiyon sonucunda bir anda ölüyor. Başta kaza gibi gözüken ölüm, Simon'ın alerjisi olduğu fıstık yağının bardağına atılan kapsülde olduğunun bulgusuna ulaşıldığında ortada bir katilin olduğu anlaşılıyor. Ancak bu kapsülü Simon'ın bardağına içmeden hemen önce atabilecek odada yalnızca dört kişi vardır. Birbirinden nefret eden bu dört kişi olaydan paçayı kurtarmak ve ne olduğunu anlamak için araştırmaya dahil olur. Bu potansiyel dört suçlu acaba cinayeti ortak mı işledi? Eğer klişeleri aşıp şöyle köşeden bir yerden izlerseniz sıkmayacak bir dizi olduğunu söyleyebilirim. Ama Gossip Girl dizisinin senaryosuna da oldukça benziyor. Gerçi artık bakıldığında çoğu senaryo birbirine benziyor. Önemli olan hikayenin nasıl işlendiği bana göre. Şahsiyet dizisi Breaking Bad senaryosuna mantık olarak oldukça benziyor. Bir tarafta ölecek bir adam ölmeden önce ailesini kurtarmak için delicesine suçlar işlerken bir tarafta her şeyi unutacak bir adam unutmadan önce suç işleyen insanları cezalandırıyor. Yani baktığımızda iki tane her şeyini kaybedecek olan adam suç makinesine dönüşüyor. Temel dramatik yapı aynı ama işleyiş farklı olduğundan Şahsiyet gibi müthiş bir dizi ortaya çıkmış.
Zaten ne demiş şair? Hayat hatıradır. Unutursan ölürsün.
Simon karakteri insanların tüm sırlarını bilen ve ikiyüzlü davrananlara tabiri caizse ayar olan bir karakter. Ancak sıkıntısı insanlara şantaj yapması. Yani fazlasıyla ileri gidiyor. Okulda onu öldürmek isteyen, ondan nefret eden tonla insan var. Simon öldüğünde üzülen ama bir yandan da içi rahatlayan insanlar bir sabah uyandığında Simon'ın insanların sırlarını açıkladığı About Death adlı uygulamada tekrardan bir sır görüyor. Üstelik bu sır Simon'ı öldüren kişi tarafından yazılmış. Bunun olacağını da Simon öldükten sonra anlamıştım. Hatta bu kişinin de Simon olduğunu, yani ölmediğini, numara yaptığını düşünüyordum. Aslında bu güzel bir şey. Dizi bir şeyler düşündürmeyi ve sürükleyici olmayı başarıyor. Ama dizinin sonunda eğer Simon gerçekten ölmediyse bunu izleyicinin daha birinci bölümden düşünmesi ve görmesi hikayenin basitliğini ileri sürer. Peki sürükleyiciliği demiştik. Onun üzerinde duralım. Dizinin nabzı güzel. Yani durağan bir şeyler yok. Sürekli bir olay oluyor. O suçlanıyor, bu suçlanıyor. Aa bu değilmiş deniliyor. Sonra tekrardan biri suçlanıyor. Kaçışlar, kovalamalar, polisler falan filan. Güzel ancak sürekli olarak birinin kesin olarak suçlanması ve sonra onun çıkmaması bir süreden sonra sıkıyor. Bence bu dizinin süresinin uzunluğuyla ve bölüm sayısıyla alakalı. Bana kalırsa yirmi beş dakikadan altı bölüm bu dizi için oldukça yeterli. Uzatıldığı için sürekli aa buymuş, tüh lan bu değilmiş, araştırmaya devam temasıyla devam ediyor. Ama çok hoşuma giden bir şey de var ki her bölümün konusu isminde bile belirtilmiş. Mesela yedinci bölümün ismi Birimiz Vazgeçmiyor ve bu bölümden bir önceki bölümün son sahnesinde birisi katil diye yakalanıp hapse atılmıştı. yedinci bölümde ise isminde de geçtiği gibi yakalanan kişinin katil olmadığını inanan bir kişi vazgeçmiyor ve olayı araştırmaya devam ediyor. Yani bölümlerin ismi de kendi içinde birer logline. Tabi yine olur olmadık saçma sapan yerlerde öpüşme, sevişme gibi sahnelerde mevcut. Mesela bir evde iki karakter gizli bir araştırma üzerindeyken ve çok hızlı olmaları gerekirken bir anda duygusallaşıp öpüşmeye başlıyorlar. Bu iki üç defa da oluyor. Tek seferde değil. Yani gerçek hayatta muhtemelen o esnada bırakın öpüşmeyi iki karakter de altına sıçar. Çünkü hiç kimse bu konularda profesyonel değil. Aksine hepsi on yedi yaşında birer ergen. Zaten dizinin bu yanı da ilginç. Ele alınan dörtlü polisten daha çok şey araştırabilen, daha çok şey bilen, daha korkusuz ve bu işlerle uğraşabilen altı üstü bir avuç ergen. Ayrıca okulda bir insan ölüyor. Bunun travması bile yaşanmıyor. iki saat sonra her şey normal bir şekilde devam ediyor. Simon'ı anmak için parti düzenleniyor, içkiler içiliyor falan filan. Yani bu dizide birazcık da hayalperest bir dünya var. Simon'ın annesi bile oğlum öldü diye üzüleceği yere sanki ne güzel öldü diye seviniyor. Öyle bir davranışı var. Ayrıca polis karakterini tam bir ahraz yapmışlar. Dört gencin düşünebildiğini nedense polis ablamız bir türlü düşünemiyor. Çünkü bir katili yakaladığında olay kapandı diyor ama dörtlü grup diyor ki asıl katil bunu bilerek yapmış ve tüm gözleri üzerinden çekmiş olabilir. Yani bu polisin aklına gelmiyor, bunların aklına geliyor. Ama dizi bu tarz basit detayları pek fazla önemsememiş. Genelde suç, gizem, korku türündeki filmlerde basit detaylar yerine akıcılık ön plana çıkıyor. Kurgu olarak diziye baktığımda bir hata gözüme çarpmadı ancak çekim olarak da bir muhteşemlik görmedim. Kısacası dizide her şey normaldi diyebilirim. Sıkmadı, şaşırtmadı, üzmedi, sevindirmedi, güldürmedi. Sadece aktı. Oyunculuklar da normaldi. İyi bir performans ya da kötü bir performans gördüğümü söyleyemem. Normaldi yani. Dizinin ismi bence normal olmalıydı. Dizinin I M D B puanı altı nokta dokuz. Benim bu diziye puanımsa altı nokta iki. Seven, Olağan Şüpheliler, Zodiac gibi yapımları izledikten sonra böyle bir yapıma verebileceğim en yüksek puan bu. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sanatla kalın, kendinizle kalın. Önerim şudur ki kendinize iyi davranın.